Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Muhammed Ali. Bugün bu videomuzda ise ağaç farmı yapacağız. Allah nasip ederse. Ee, tam ne attığını bilmiyorum. Ama şöyle bir bir saat kadar iki S C'lik kalmak istiyorum. Ne atacak, ne kadar kasabileceğiz bilmiyoruz. Ee, daralama olacak, illaki olacak çünkü üç C R'si var. Adamlar da çok kalabalık olduğu için ben de şu an C R yapma taraftarı değilim. Bir tane arkadaş geldi Vahşet diye. Dedi geldi direkt oturdu, dedim böyle böyle video çekeceğim. Sağ olsun kendisi de yardımcı oldu. Ona bir kalp. Saatimiz kaç? Hemen bakalım. Yani üç elli bir. Hemen başlayalım. Kitabımızı başlayalım. Ben darlama vesaire oldu mu? Ee, ben sizlere tekrar kayıt alırım. Maalesef ki <laughs> otokutumuz yok. Hepsini mecbur elle almak zorundayım. Yani çoğu şeyi alacağım. Ortalama zaten iki buçuk falan civarı atıyoruz elimizde. Slotu bekliyoruz. Şu an bekleyişteyiz. Şu görevi şöyle alalım kenara. Slotumuzda yan mavi buz vesaire atıyor. Buz drop'u yok. Burada bir emlik coinlerden atıyor. Ah yani bunlar pek para etmediği için bunları toplama taraftarı değilim. Ben size bu kısımları hızlandırılmış şekilde izleteceğim. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Sağlıcakla kalın. Hiç gerek yok. Onu alırsam alamadım bile.
Hadi abi biz kaçalım lan. Hala.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hmm, şuradan gidelim bu sefer. Ya onlar kesinlikle gelecek yani, yapacak bir şey yok. Bunlar Evet.
Bankada otoperim var ama şu an kırsam mı kırmasam mı ben de tam kararsızım zaten şu dönemde. Yani videolar tutarsa inşallah tutar. Kırarım yani açıkçası. Genelde farm atan bir insan değilim ben. Sadece akşamdan akşama P K'ya geliyorum. Ama eğer sizler isterseniz farm videoları çekerim. Neden istemeyeyim ki ben de. Evet arkadaşlar geldi.
Sen kime vurdun lan şimdi?
Sana vurdum.
Ee şimdi sen nane yemedin mi? Hı.
Kaan'a mı güveniyor?
Sen niye yumruğuna güveniyorsun?
Sen niye güveniyorsun?
E sen çaktı, ben de çaktım.
Önce sen çak. Belli olmaz kimin yanıltacağı.
Kanka bu. Olacağı bu. Evet gördünüz hazır baskın anında ne olduğunu. <laughs> Yani cidden iki tane okçu gelmiş. Yani bunlar tabii ki sola yapıyor belli ama hesaba katmadıkları bir şey var. Burada pamuk var. <laughs> Aa, kesmedik mi? Ben öldü diye bıraktım onu ya. Evet arkadaşlar. Ben herhangi bir şey olursa yine sizlere gösteririm. Darlama vesaire gelirse ben niye kutuya tıklayamıyorum ya? Sizlere tekrardan keyifli seyirler dilerim. Arkadaşlar bu arkadaş geldi, gezginmiş güya. Ya <laughs> arkadaş geldi, encir attı. Daha sonrasında da sağ olsun. Şimdi geliyorum güzel arkadaşım. Ben sana çok güzel şeyler yapacağım. Bekle, geliyorum. <laughs> Hmm. Şu kalkanımız açık gelsin de. Aha, dur lan. Bak buradan bir şey alırsak var ya. Hazır videodayken güzel olmaz mı gençler? Alistar. Hadi bir Iron Neck, Iron Belt, Spellstone. Neyse. Bu da arada sizlere de göstermiş olduğumuz bir boss. Bak bilerek duruyor.
Lanto, Neroni, Santo, Taibo, Konto, Kinoso, Enteramano.
Sabri Bey ne, ne diyorsunuz? Anla, ne
Ya git Allah aşkına git ya. Ne ya?
Oo, çok güzel, çok güzel.
Ya bu nedir şimdi?
Abicim bunu sor.
Bir on alırsam var ya.
Bu kendi kendine olan bir şey, ben yapmıyorum bunu.
Hasta. Ya iyi ki, iyi ki, iyi ki gerçekler programı var ya.
Bence Bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Bunların
Aha!
Zebure kakasani
ipliğini, oyasını ortaya çıkarıyor
Ya
hoste, zebure kakasani hoste, zebure
ya.
Tamam, a, a, e,
kakasani hoste.
yıldırırsın ya cidden. Bu sefer harbiden slop darlamaya bir asas, bir okçu, bir D B priest.
şimdi bu e, ne oluyor Sabri Bey?
Trans oluyor, kendi kendine oluyor, ben yapmıyorum.
Yani tebrik ediyorum arkadaşları. Cidden işsiz, dünyam işsiz kalmasın diye yaratmış bunları. Dur bakalım. Yaklaşırsam bu arkadaşa çok güzel şeyler yapacağım ama bu kim? Ben de bilmiyorum. Back for D. Ben bu arkadaşı kovalayacağım inan ki cidden hani.
Bir on kaldırırsam bir de zehir kürü. Kabım patladı. Tut. Kırmasan çok güzel olacaktı. Evet. Kol da bastık bu sefer. Devam etsin bu arkadaş. Biraz üstüne doğru soldan koşalım.
Neler oldu böyle? Hatırlıyor musun bir şey?
Evet. Evet kanka.
Kumandan Bey,
Şu an zehirlere dönmesini bekliyor bu arkadaş.
ben dini bütün bir insanımdır. Kimse için kötülük düşünmem, kimseye de kötü konuşmam.
Evet. Yani cidden Priest'e mi dalıyorsun? O kadar Rogier vesaire varken.
Kasabaya gidiyorum. Kamyonetimi yolun kenarına çektim. Namazımı kıldım. Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor.
Evet, geldiler bunlar.
Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Ya of, cidden ay, oha ya, cidden harbiden yani bu mu?
Sonra beni brandaya sarmışlar.
Gelsene, niye kaçıyorsun ya?
Yaradana sığınıp şöyle bir doğruluyum dedim. Bir baksana.
Ya ben seni kesmeden gitmek istemiyorum ama gel buraya. Gel tatlım. Evet. Evet, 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 evet. Süper. At. Ee, bir on kaldırdım.
Hadi biz kaçalım lan. Ya sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Hala torlu bu. Arkadaşım. Kafayı yiyeceğim ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ben bunu kesmeden rahat edemeyeceğim. Yok, böyle <laughs> olmayacak. Seni boş keseceğim. Cidden boş keseceğim. Burada bir yerdesin. Aha tuttu. Öf, kafayı yiyeceğim. Öndeki arkadaki kap- Gelsene buraya. Gel gel, bir şey göstereceğim ben sana, gel. Diğer kuryen nerede? Kuryen kankanız nerede?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü?
Aha. Bana D B geldi. Nereden geldi? Evet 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 evet. Sadece pot. Ya üç kişi bir atıyorum ya. dört versus bir atıyorum. Bakın sana gençler ya. Harbiden yazık. <laughs> Acınası halinize. Ben Evet arkadaşlar. Bu güzel kardeşimiz ölmeye hak etti.
Abi şu yakındakini atma şansın var mı? L F kaçırdı o. Ölecek. O kuruyan ne oldu? Magis çekti değil mi? Evet.
Abi, abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım.
Biriniz yak yakalarsa. Aha. Yakaladım. Yakaladım.
Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin.
At bunu, at bunu, at bunu, at bunu. Bir malis, bir malis, bir malis. Bir malis.
Çat çat iki tane mi sıkacaksın?
Anam cana bak, altmış beş.
Patates sıçarlar patates. Benim dayımın çocukları var ya mermiye kafa atıyorlar mermiye.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
<laughs> Bu kim ya Diamond? Bundan sonra böyle abimi çağırdım. Bak bu sefer nasıl kaçıyorsunuz? Bak. Abi sizin bir farm çarınız vesaireniz olur. Bak Rabbi Teala'da koş kanka. Oy.
Dur lan.
Magesini kesersen.
Tamam mı? Tamam. Tamam mı? Tamam. Tamam mı babacığım? Allah aşkına var mı bir yanlışım? Değil mi? Yok. Ama gel de anlat.
Ben kırdı. Aa, niye ton atıyorsunuz? Niye ton atıyorsunuz bu sefer de? Hı? Hı? Bu sefer de arkadaşım neden ton atıyorsun? Magen var. Haydi. <laughs> Aşko yapma. <laughs> Arkadaşlar daha yeni arkadaşımız yine geldi. Bakalım arkasına düştük ama Kendince slide atmaya çalışıyorum ama bilmiyorum çözümünü. Hop. Yakaladım bunu. Abi at buna. Şu bir malis geç kaldık be. Şuna döneyim.
Abi mümkünse öndeki arabayı kaybetmeyelim.
Hala almamış malisini. Geziyor öylesine. Ortalıkta.
Ben bir tuhaf oldum ya. Sakin ol.
Sakin ol.
Çok güzel şeyler yapacağım da. Bak yetmiş iki çalışıyor. Bak bak bak. Artist. Yani arkadaşlar videonun başında ortalama bir üzerimize yetmiş M para vardı. yetmiş M coinlerden gelmiş. Kağıtlardan ne kadar geliyor bakalım hemen. Ortalamada da yirmi üç M'de böyle geldi. Yani doksan doksan beş M. Yani tabii ki şey oldu. Darlamamız oldu. Eyvallah. Hani slot darlama olmasa biraz daha iyi olur. Normal yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımız yeni. Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.